Arkadaşlar merhaba. Tarihce YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti'nde dolu dolu bir sezonu tamamladı. Sezon finali bu cuma ekranlarda olacak. Kaos dolu, inanılmaz sahnelerin olduğu bir bölüm izleyeceğiz. Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti'ne devam edecek mi? Sezon finalinde ayrılacak mı soruları var gündemde. Sıla da bu yönde hiçbir renk vermiyor desem yeridir herhalde. Ama hani bir takım izlenimler oluşuyor, bir takım hani yorumlamalar oluşuyor. Sıla Türkoğlu bir röportajında yorgunluğunu bu sezon dinlenebileceğini, yani yazda dinlenebileceğini söyledi. Tabi buradan Kızıl Şerbeti'nden ayrılıp yeni bir dizide başrol ya da yeni bir dizide rol almak ne kadar mantıklı ki Sıla Türkoğlu bunu bizden daha iyi bilir. Ama şu dönemde bir dizide, yeni bir dizide tamamen risk barındırıyor. 3-5 bölümde yayından kalkan diziler var. Ancak Sıla Türkoğlu yorgunluğunun yaz tatilinde dinleneceğim demesinin yanı sıra bizlere dijitali işaret ederek iki proje okuduğunu, belki yaparım belki dinlenirim dediğini söyledi. Eğer bu iki yeni proje olursa Kızılcık Şerbeti'nden ayrılma olasılığı var mı? Kızılcık Şerbeti'nden ayrılır mı? Çünkü iki proje eş zamanlı olmaz diye düşünüyorum. Hani biri biter diğeri başlar anlamında söyledim. Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti'nden ayrılır ayrılmaz bilmiyorum. Ben %50-50 diyorum. Devam edebilir de ayrılabilir de. Ama her ne olursa olsun Sıla Türkoğlu'nu desteklemeye devam edeceğiz. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.